Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte böyle minik ayıcıklar yapacağız. Bezden ve lastik kullanacağız. İki malzemeyle böyle tatlı ayıcıklar yapacağız.
Ve isterseniz yaptıktan sonra gözler, ağız, burun yapabilirsiniz.
Evet, o zaman yapımına geçelim. Arkadaşlar küçük bez kullanırsanız eğer şöyle normal toka lastikleri kullanabilirsiniz.
Olmaz. Şöyle göstereyim.
Ama eğer bizim gibi şu an yapacağımız gibi böyle büyük şeyler yaparsanız, büyük bir kumuştan yaparsanız
Şu lastikler. Bu lastikler.
maydanoz lastiklerini kullanmanızı tavsiye ediyoruz. O zaman geçelim. Şimdi öncelikle
Büyücük arkadaşlar bezimiz, o zaman büyük bir ayıcık elde edeceğiz.
evet arkadaşlar, iki tarafını da eşit bir şekilde yuvarlamamız gerekiyor. Benim şöyle bir taktiğim var daha hızlı olabilmesi için. Öncelikle kumaşımı bu şekilde ikiye katlıyorum. Uzunluğuna böyle.
Aa, kocaman oldu.
Evet. Sonra bir tarafından yuvarlamaya başlıyorum. Şöyle yuvarlıyorum. Sonra böyle yapıp bu şekilde yapıyorum. Tekrar yuvarladıktan sonra yuvarlamış oluyorum iki tarafı da eşit bir şekilde.
Şöyle tutayım. Alttan lastik tokalıydık.
Evet, böyle yuvarladık. Siz benim gibi yapmaya da bilirsiniz. Sonra arkadaşlar biz bu kumaşı elimize alıyoruz ve şöyle bir döndürüyoruz. Şöyle döndürdükten sonra üstüne koyuyoruz. Böyle bir şey oluyor. Sonra da bunları açınca neredeyse bitmek üzere. Bir tane büyük lastik alıyoruz.
Bu kafayı oluşturacak.
Evet.
Oo, kocaman.
Böyle.
<laughs> Kafası kocaman.
Evet, kocaman.
Biraz büyük yap kafasını o zaman.
Şöyle. Arkadaşlar şu şekilde yaptım. Ben dolamadım çünkü bayağı kalın oldu.
Aynen.
Sonra arkadaşlar kulaklarını yapıyoruz. Şöyle şu tepeden. Büyük kumaştan yaparsanız maydanoz lastiğiyle yapın bence. Çünkü maydanoz lastiği olmazsa tutmayabilir ya da lastik kopabilir.
Aynen.
Ayıcığınız olmayabilir.
Biz bunları mesela bunlardan yaptık. Ve bizim gibi küçük yapacaksınız. Pembe olacaksa kumaşınız mutlaka siyah seçin.
Evet, siyah biraz dikkat çekici olduğu için.
Uy, çok tatlı.
Arkadaşlar böyle çok tatlı bir şey oldu. Dev gibi.
Ama çok tatlı, bir kere tutacağım.
Artık ayıcığımız hazır.
Uy, sarılacağım.
Ona göz yapıştırabilirsiniz.
<laughs>
Boncuklardan ağız, burun yapabilirsiniz. Bu artık size kalmış.
İyi, bunlar da çocukları.
Sadece bez ve lastikten böyle tatlış ayıcıklar yaptık.
<laughs>
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İstediğiniz videolar varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay. Görüşürüz.